Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul'da Kaleseramik hissesinin kontrolünü yapalım. Kaleseramik alış teyitle beraber yukarı doğru bir hareketlilik gerçekleştirdi. İşlem aç sinyalimiz, alış sinyali, Golden Cross sinyali vardı. Burada bizim için önemli olan otuz elli altı direncini kırması. Daha önce iki kez test aşamasından sonra tekrar düşmüştü arkadaşlar yirmi sekiz fiyatlanmasına kadar. Şu anda alış teyidimiz hala devam ediyor. otuz elli altı direnç, otuz bir kırk iki hedef otuz bir elli altı direncimiz özellikle otuz bir elli altı üzerinde kalabilirse otuz iki yetmiş sekiz otuz dört yazılımın verdiği hedef noktaları diyebiliriz ve yukarı doğru da hareket etmeye devam edebilir arkadaşlar. Tabii ki en önemli direnç otuz bir elli altı. Bu fiyatlanma üzerine ne zaman çıksa otuz beş bölgesine kadar çıkıyor diyebiliriz. Bir önceki yükseliş ivmesi yine otuz üç yetmiş bölgesine kadar yükselmiştik. Yani bizim hedef noktalarımızın gelme ihtimalinin yüksek olması için kesinlikle otuz bir elli altı kırılması gerekiyor. Şu an için Kaleseramik hissesi yukarı doğru hareket etmekte. otuz elli altı direncindeyiz. Bu direnç kırılabilirse ilk hedef noktamıza doğru yükselmeye devam ederiz. Aksi takdirde yirmi dokuz yirmi altı destek, yirmi yedi seksen sekiz destek şeklinde de bu fiyatlanmayı takip ediyor olacağız arkadaşlar.